Engelliler Haftası kutlanıyor. Valilik önünde yapılan törene engelli vatandaşların yanı sıra Sakatlar Derneği Başkanı Hüseyin Şirin, İl Milli Eğitim Müdürü Turgut Özbek, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ertuğrul Koltuk, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Cemal Şahin, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanı Muharrem Coşkun, Sivil Toplum Kuruluşları Başkanları ve daire müdürleri ile birlikte engelli öğrenciler katıldı. Engelliler on on altı Mayıs Engelliler Haftası'na dikkat çekebilmek için Madenci Anıtı önünden valilik önüne kadar kortej yürüyüşü yaptı. Valilik önünde düzenlenen törende konuşan ve engellilerin fark edilmeyi başardığını belirten Sakatlar Derneği Başkanı Hüseyin Şirin, "Bizi fark ettiğiniz için teşekkür ederiz" dedi.
Ülkemizde her yıl on Mayıs'tan itibaren kutlanmaktadır. Bu yıl Engelliler Haftası milletvekili genel seçimlerinin öncesine denk gelmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmek için yarışan siyasi partiler ve milletvekili adayları yayınladıkları belgelerle, bilgi, bilgi, bildirgelerle tüm vatandaşlara vaatlerde bulunmaktadır. Siyasi partilerin seçim bildirgelerinde engelliler artık sözü edilen bir toplum kesimi olmayı başarmışlardır. Bir anlamda siyaset bizim farkımıza varmıştır. Geç de olsa bir böyle bir başlangıç olması bakımından sevinçliyiz. Kamu hizmetlerinin verildiği binalarda yüzde kaçı engellilerin erişimine uygun? Buna hangi engelli evet diyebiliyor? Kaç seçim oldu hala engelliler kucaklanarak sandık başına taşınıyor. Hala oyunu bir başkasının yardımıyla kullanmaya mecbur bırakılıyor. Engelliler çalışmak istiyor, iş yarat, yaratılmıyor. Daha, daha da kötüsü en başta devlet engellilere yasayla ayrılmış olan binlerce kadroyu boş tutuyor. Genel sağlık sigortası kapsamında sürekli daraltıldı. İnsanlar ek sağlık sigortası yapmaya mecbur edildi. Çalışma hakkını, sağlık hakkını, erişim ve ulaşım hakkını, özetle insan yaşama hakkını genelde kullanamaz durumdadır. Engelli aylıkları, evde bakım yardımı ve sağlık uygulama tebliğinde yapılan düzenlemeler her geçen gün hayatımızı köreltiyor. Seçimler, seçimlere katılan, hükümet kurmak için uğraşan, vatandaşların derdine derman olacağını söyleyen tüm siyasi partilerimize sesleniyoruz. Bizi fark ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ama fark etme, etmek yetmiyor. Bu da daha işin başı bile sayılmaz. Her yıl tekrarladığımız, bu son olsun diye umduğumuz çağrımızı yeniliyoruz. Biz özel bir şey değil, herkes gibi yaşamak istiyoruz. Bir işte çalışmak, spor yapmak, sanatla uğraşmak, evlenmek, çocuk sahibi olmak istiyoruz. Yolların, toplu taşıma araçlarının, meydanların, köprülerin ve en önemlisi sağlıkta adal-, adalete, kamu hizmeti binalarının, kamuya açık binaların, engellilerin kullanımına uyma, uymasını istiyoruz.